Yeni ilişki modelleri. Bu video Sözümoki Mutlaka Bilinmesi Gerekenler adlı kitaptan hazırlanmıştır. Kitabın satış linklerine açıklamadan ulaşabilirsiniz. İyi seyirler. Çağ değiştikçe teknoloji ve yaşam da dönüşüyor. Üstelik insanlar arasındaki ilişkiler de bunun dışında kalmıyor. Aksine tam olarak merkezine yerleşiyor. İlişkilerde kartlar yeniden dağıtılıyor. Peki artık nasıl davranmalıyız? Yeni ilişki modelleri bireylere neleri tavsiye ediyor? Hangi davranışlar pozitif sonuçlara götürüyor? Aşağıdaki yöntemlere başvurmayı unutmayın. Konuşmanın gücünü fark edin. Artık ilişkilerde içe kapanmak oldukça eski bir yaklaşım. Doğal konuşmalar ise ön planda. Sevdiğiniz insanla her şeyi açık açık konuşun. Beklentilerinizi, nasıl hissettiğinizi ve kaygılarınızın temelindeki dürtüleri ona dürüstçe aktarın. Kısa ve öz şekilde yapılan bu paylaşım ilişkinin temelini güçlendirir. Birbirinize yaptığınız baskıya bir son verin. Baskı günümüz ilişkilerinin en önemli düşmanı. Emir vermeyin. Olgunlaşmış bir ilişkide bunlara yer olmaz. Aksine karıştıkça ve bencil bir tavırla müdahale ettikçe onu soğutursunuz. Ne kadar özgür bırakırsanız bırakın, yalnız kalmamasına dikkat etmeniz yeterli. Bu dengeyi sağlıklı biçimde kuran kazanır. İmada bulunmak yerine şeffaf olun. Tavsiye vermek istiyorsanız imaların ardına saklanmayın. Açık ve özenli davranın. Dolaylı yollar bazı insanların kolayına gelebilir. Tavsiyenizin sevgilinizi tarafından ciddiye alınması için onunla direkt iletişim kurmaya dikkat edin. Mesajlaşmalarınıza ara verin. Teknoloji bu denli gelişmişken bunu başarmak zor gibi görünebilir. Yoğun mesajlaşma sıkıcı bir boyut kazanır. Onu heyecanlandıracak mesajlar atın ve bunu sık sık değil özel zamanlarda yapın. İlişkinizin rutin olmasına izin vermeyin. İçgüdülerinize kulak verin. Onunla ilk buluşmanızda içinizde beliren hisleri hatırlayın. Biraz eksik ya da fazla olsa da içinizden gelenler doğruları yansıtır. Bu yüzden olaylara sezgilerinizle yaklaşmaya gayret edin. Kitaplarda yazanları sezgilerinizle harmanlamaya özen gösterin.